Merhaba, bugün Futbolda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni gökkuşağı pofuduk günlük ödülde. Her gün bir ödül al, tamam. Kimin? Ne şey, peynir sanıyorum. Dediğime göre. Tamam, peynirle oynayalım. Nerede? Peynir, peynir, yiyecek. Evet, üzerinde delikleri var çünkü peynirin de delikleri olur. Tüplerde daha çok az. Tamam. Oynayalım hemen bununla. Bir tamam, bir pofuduk kazanmayı. Oo, büyük challenge, baksana dev gibi bir şey bu. Çok zor olacak. Delikten bile zor yetiyor bu. Bu. Yani delikten bile zor geçiyor. Büyük challenge gerçekten garipmiş. Acaba bu ne? Yani adı ne? Pofuduk, onu hepimiz biliyoruz. Özel gücü daha büyük olması muhtemel bir ihtimalle gökkuşağı gücü. Donalım bir. Ee, evet. Güzelmiş. Ya bunlar çok sevimli şeyler. Keşke gerçek hayatta da olsalar. Oyuncağı falan. Yani olsa alırdım. Ama yok. Az kalsın lazer değiyorduk derken tamamladık. <laughs> Hayır. Yasasında domuzumuz. Neyse. Tamam. Neyse, bir hiçbir şeye dokunmadan o. Tamam, ben bunu büyükle yapayım. Bir, bir gücü. Arkadaşlar reklam çıktı, bu yüzden durdurmak zorunda kaldım. Hemen devam ediyoruz. Pizza. Pizza amigo. Dur. Yiyeceklerden bu değil mi? Evet bu. Doğadan ne yeni? Ha bu. Kayıpmış. Oyuncak. Tenis mi? Kitap. Hayvanlardan nerede? Hayvanlar, hayvanlar. Tamam. Bu değil. Ha bu. E, doğru ya. Tamam, bununla oynayalım. Hiçbir engele çarpmamak bunda çok kolay olacaktı. Hiçbir engele çarpmamak bunda çok kolay olacaktı. Uh. Yani gördüğünüz gibi düz bile gidemiyor. O kadar büyük ki. Ama büyük özelliğinin iyi yanı ne olabilir? Düşünelim. Siz de düş- bulduysanız yorumlara yazın. Bu videonun yorumlarına yazın.
Evet, düşünüyorum şu anda ne. Bilir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Dev videonun devamı gelmesi için. Oyun. Aa, görmedim. Kıyıka gelmişsiniz. Tamam, iyi. Bir e, Pig'le oynayamayacağım. Çünkü görevi bunda tamamen imkansız gibi. E, evet ben bununla Tinger ile oynayayım. Tinger kediyle oynayayım. Başlangıçta gerçekten hızlı. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Gördünüz mü, ben dokunmazım. Yok yani ben dokunulmazım. Hiçbir şeye dokunmadım. Ay. Kalsın gidiyor, payayı alamayacaktım. Paya. Paya. Ateş. Lazer. Buzdan çubuk. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ateş. Lazer. Engel. Engel. Lazer. Ateş. E, lazer. Lazer. E, bas döndürücü şey testere'ye bas. Hipnoz edici şey yalnız dedim. Şöyle ayalarından geçelim. Görevi tamamladık değil mi? Evet tamam, ondu ya. Çok kolaydı. Evet. Kapanan engel gerçekten zorlu böyle. Çok hızlı gidiyorsanız zorlu olabiliyor. Gerçekten çok zorlu olabiliyor. Burada oyunda şeyler rastgele mi geliyor deyince evet rastgele geliyor. Engeller yüze geldik. Ateşli yüz. Alevli. Yani bugün şey çıkarttık pofuduk, yeni pofuduk. Gücü bayağı bir garip. Büyük. Ama ne kadar büyük, çok. Ay, geçemedim. Ee, neyse. Görev tamamlandı. elli oldu. Ee, yeni pofuduk açacağım. Doğru yazıyor. Arkadaşlar yeni e, pofuduğu açıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar videoyu durdurmalıyım. Arkadaşlar reklamın bitmesini bekledim. Gerçekten uzun bir reklam. Yeni pofuduğu açalım. Sonra da videoyu bitireceğim. Devamı için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayı çıktı. Uçan ayı. Çizgili ayı. <laughs> Arkadaşlar bay bay. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videonun devamı için.